Kanalımıza hoş geldiniz.
Hey hey hey.
Hey. Bunu hiç kupa almadım.
Haydi bakalım. Evet bak bunları şey yapmaya uğraşacağız. Haydi bakalım ne oluyor ya?
Merhaba.
Haydi hopa yallah.
Yallah da benim kalbim. Benim kalbim. Aa, ağlamıyorum.
Bak sen aldın.
Yay! Akşama çağırmışlar. Benim kalbim yok.
Gel bak bunu kurtardım. Neyse kurtardım ben.
Ben onları aldım.
Aferin. Geldim.
Hadi.
Oy! <laughs> Tuzak kurmuşlar gördün mü?
Takata. Evet gördün. Tuzak kurmuşlar. Kaç kaç kaç.
Dur bir de bir şey diyor. L aşağı X ha. Aşağı X'e bas diyor. Ha, böyle bir şey oluyor.
Bak ben de yapabiliyorum. Bak eğilebiliyorum.
Evet.
Hava hava ha. Allah.
Dikkat et, tuzak var ha. Hop. Şimdi gel.
Ben yanlış gelmeyeceğim. Ben şöyle hop geleceğim. Eğileceğim. Evet.
Ha şuradan çıkalım gel.
Hava. Takla alabiliyor.
Neyse şunu da.
O parayı aldım ben.
Aferin sana. Ay ikimize indirdi. Gel kurtarayım seni. Önce sen sarıl. Aferin sana.
Ben yeah.
Aferin sana. Bak beni taşıyorsun gördün mü? Hadi sen indir onları. Çat çu çi çat. Oo savaşçımız ne oldu sana ya?
Allah. Savaşçı bir Tanrı. Bazen öyle.
Dur gel buraya gel. Burada gizli yer var gel.
Ha tamam. Şu kaybı alacağım.
Tamam al.
Alamayacağım.
Alırsın alırsın. Duvardan zıpla. Duvara doğru zıpla.
Ha şöyle. Bir daha. Allah Allah.
Neyse gelirken. Gelirken yapalım.
Giderken yaparız tamam.
Gelirken.
Gelirken.
Allah. Beni bekle, beni bekle. Hoba, hoba, hoba.
Aferin aşkım.
Hoba.
Bakalım gizli yer nasıl, zor mu gene?
Sonra gene.
Hadi bakalım. Bak oradakini kurtaracakmışız.
Evet. Bak.
Bir sürü bir şeyler var orada.
Bak şimdi. Kaya tuzak değil.
Bu tuzak değil. Bu tuzak.
Aa öyle mi? Ay, sen nereden biliyorsun be?
Evet.
Sanki oynamış gibi. Vay anasını.
Kaya tuzak değil.
Evet.
Bu
Oo tuzak çıktı o. Gel kurtarayım seni.
kudak.
Şu aşağıdaki maviye git, maviye git.
Ah. Gidemiyorum. İşte.
Gel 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 maviye git. O zaman ha aferin sana.
Hoba.
Yes baby. Yeah.
Şamma takımı iniyorum. O öpücük geldi.
Oh öpücük de geldi.
Oradaki öpücük alalım mı şimdi?
Oradaki öpücüğü de alalım.
Evet, iki tane öpücüğümüz olsun.
Bir sürü öpücüğümüz olsun. Bunu alamıyoruz ha, bize vermiyor bunu. Boş boşuna uğraş.
Neden vermiyor?
Bilmiyorum. Neyse biz bunu böyle aşağı inip X'e bastık. Oy hemen dememe kalmadan hanımefendi halletti bile. Gel dur aşağı in.
Bakalım burada ne var? Tuzak.
Aa.
Para. Para.
Nerede para var?
Yukarı. Allah.
Bak şurada para var, gördün mü?
Görüyor.
Eyvah ikimiz de gittik. Ha ben gitmemişim. Ben seni nasıl kurtaracağım? Bekle iki dakika. Şu X'e geçsin. Geçsin şöyle bir. Ondan sonra zıplayayım. Kurtardım. Aşağı eğil. Peki oradaki parayı mı alacağız mı?
Bak ben de eğilebilirim. Alalım. Ben hala eğileceğim.
Şöyle çıksam ne olur? O olmadı. Bekle bekle.
Ay ben de gittim.
Evet. Olsun, yine aynı yerden başlıyoruz zaten. Peki oradaki parayı biz nasıl alabiliriz ki? Eyvah. Gel. Aldık. Çok güzel. Ey.
İyi.
Gel bakalım. Hop. Bum.
Bu da bile. Duralım, eğilelim. Eğil.
<laughs> Eğilmek işe yaramadı. <laughs> O parayı gene alacağız ya.
Bu ne? Ya evet. <laughs> Ben burada kalacağım. Ben vallahi burada kalacağım.
Tamam.
Yani şöyle şöyle şöyle.
Tamam.
Ben şimdi göstereyim mi?
Çok zormuş bu be.
Ya.
Nasıl yaptın ki kendi kendine?
İlk önce bak şöyle. Şöyle yap.
Dur ben. Ha. Aferin. Aferin kız. Aferin kız.
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız?
Eğilmek işe yaramıyor. Hemen geçeceğiz. Hop geçtim ben. Sıra sende. Hop aferin.
Evet.
İşte bu.
İşte bu. Ben hiç ben bu yaratığı görmedim.
Bu ne ya? Biz burayı ilk defa oynuyoruz. Ay beni tutun mu? Ne yapıyor? Tutmaya mı çalışıyor? Nasıl bir yaratıktır bu böyle? Bunu da alamıyoruz biz ha.
Ama benim kalbim var. Senin kalbin yok.
Evet. Aa yüzebiliyorsun. Parayı da kaptın. Oo. Çil çil para.
Ben yaşayacağım.
Tamam. Ben geleyim yanına. Geleyim.
Gel gel.
Ne var acaba aşağıda?
Boşa kötü bir ama
Sen para aldın buradan demek ki, ondan sonra çıktın. Ay özür dilerim.
ya ama ya.
Ay çok bu kadar olmaz.
Ama bir şey olmuyor, bir şey olmuyor.
Yok oldu aşkım.
Allah bir şey yok.
Kalbim vardı, kalbim gitti.
Dur bak ben aşağı iniyorum. Tamam mı?
Hı.
Sonra
Sağ sap zıpla indir onları. Yoksa ben yapacağım. Yapamazsan ben yapacağım.
sen yap. Sen yap.
İşte bu. Hani ben yapacaktım, yaptım işte.
Lan al sana lan. Ateş!
Bence de dur. Heh. Gel gidelim. Aa gidemiyoruz yani. Tüh.
Gel burada gizli yer var. Bak o çocuğu kurtardım.
Evet. Onu da al.
Hop. Eyvah.
Ne oldu? Yedi mi seni?
Beni aldı, beni aldı.
<laughs> Gel gel kurtarayım seni gel.
Ve oraya götürdü.
Yanıma gel.
Beraber alalım mı?
Olmaz. İkimizden birisi alsın. Çünkü birimiz yanarsa diğeri kurtarıyor en azından. Tam bu sefer ben aldım. Gel bakalım.
Ben yaşayacağım. Sen varken yaşayacağım. Sen varken yaşamayacağım.
Hadi be, olmadı mı? Hadi yaparsın. Vur.
Yaptım.
Aferin, ben yandım. Aferin. Aferin kız.
Kurtardım.
Allah bravo, ne diyeyim sana?
Ve o görevi başardım. Boing, boing.
X'e bas diyor.
İş.
Zıpla ve aşağı indir ve X'e bas diyor.
Sen yap.
Gördün mü böyle? Sen de gel. Aşağı indir, X'e bas. Heh.
Sen aşağı inemiyorum. Sen yap.
Aşağı indir, X'e bas.
Sen yap. Arkadaşlar ben yapamıyorum. Aşağı ve şimdi yapamıyorum. O yüzden şimdi yanına geldim.
Her zaman yaptığın şey aslında da neyse.
Neyse.
Şimdi aşağıdaki kurtarmak lazım aşkım. Hemen öyle bir gitmeyelim. Şunu bir alayım ben. Sen orada bekle. Şunu bir kurtaracağım.
Bekliyorum.
Ha? Süper.
Yanıma gel.
Şimdi yanına geliyorum. Evet. Aşağı iniyoruz.
1, 2 ve 3.
Ay dur. Kurtar beni olur.
Tamam.
Aferin sana be.
1, 2 ve 3.
A'ya bas, tamam. Şimdi X aşağı bas, X'e bas. İşte böyle.
Bak gizli yer.
Yes baby.
Gizli yer var.
Geçtik mi? Oo, başka bir yere geldik.
Benim kalbim var hala.
Evet, ne güzel.
Ama dur, dur. Oradaki çocuğu kurtaralım.
Nerede çocuk? Aa, oradaki mi? Bizi oraya atıyor ama.
Oradaki o.
Bak gördün mü?
Bak beni atmadı.
<laughs> Beni attı.
Aa, şimdi yukarı çıkıyor. Gel.
Yukarıdaki indiriyor yalnız ha, dikkat et.
Hoba. Hoba.
Oo, nereye gidiyoruz biz böyle?
Nereye gidiyoruz biz böyle?
Gel gel buraya gel. Seni bekliyorum. Sen indir diye bekliyorum. İşte bu. Hop. Yes baby. Öldüm ben, sakın ölsen ölme. Kurtar beni. Kurtar beni. Aferin kız.
Uçan böcek.
Şimdi biz oraya nasıl çıkacağız?
Uçan böcek.
Şuradan şöyle çıkabiliyor muyuz?
Uçan böcek.
Aa. Aferin kız. Ay ben gene öldüm ya.
Uçan böcek. Uçan böcek.
Ölme, beni kurtar. Aferin.
Ölmedim.
Gel bir daha yapıyoruz.
Sen ben almayacağım, ben almayacağım.
Ben aldım.
Ben öldürmeyeceğim onu. Sen öldür onu. Bir oradaki çocuk var. Hapse girmiş.
Öyle mi? Ben görmedim onu.
Evet. Vallahi ben gördüm. Öyle.
Ha, dur bakalım.
Yukarı bak be. Bir yukarı bak. Bak hapsi görüyor musun?
Aa, gördüm.
Ya.
Ya onu başka bir yerden kurtaracağız. Bak kurtulması çok zor.
Ya yapma. O Allah. Benim kalbim yok şu an. Oba ben taklattı Allah.
Gel şurada bir şey var, alalım.
Ben kurtar çabuk. Ben kurtarmış. Ben alayım mı yapışkan?
Ölümsün.
Hangisi? Bir ne oldu? Bir oraya koydurum. Arkadaşlar ben şişiriyorum.
Gel. Gel yanıma.
Ben geldim. Oba. Oba.
Tamam, sen mi kurtaracaksın, ben mi kurtaracağım?
Sen kurtar.
Ay benim ikimiz... Ana babam nasıl uzadı? Gördün mü ne yaptı?
Gördüm.
Demek öyle ha?
Anam.
Ha.
Bak ben onu şey yapayım. Oynatayım. Anam ne yapıyor? Anam. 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 Ne kaçıyor?
Gel.
Yani balık. Orada gizli yer vardı. Değil mi?
Nerede gizli yer var?
Orada bak şu var ya.
Hani nerede? Ay bir şey açtık orada.
Şu var ya orada.
Nerede aşkım? Yok aşkım, oraya nasıl gireceğiz?
Ha yok. Ha.
Yok. Bak bir şey yaptık biz buraya. Hareketli bir şey bu. Ay ne güzel yapmışlar onu ya. Oo.
Oo.
Çok güzel değil mi?
Bitiriyoruz.
Aa bitirdik, bitirdik. İşte bu. Aferin bize.
Hayır hayır.
Harikayız. Çak baby. İşte bu yavrum benim be.
Baby. Ama dönüyorum. Tıkımı çıkarttık.
Oo, bir şeyler daha aldık. Bir sürü bir şeyler alıyoruz.
Bunu devam edelim bunu.
Tamam. Şimdi bu bitti.
Hayır bitmedi.
Bugünlük bu kadar.
Bitmedi, bitmedi.
Tamam. Şey yapalım.
Bitmedi.
Tamam aşkım, aşkım.
Hayır. Ne?
Aşkım.
Heh.
Biz ara verelim. Kapatıp açacağız.
Bak buradaki açıldı.
Tamam, oradaki açıldı.
Şuradaki.
Hemen bakalım. Tamam.
Bak buradaki açıldı.
Tamam. O zaman onu arkadaşlara bir sonraki programda gösterelim.
Şuradakini açılmıştı. Bak bu açıldı. Bak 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 bu açıldı.
Tamam, onu bir sonraki programda göstereceğiz.
Bu açıldı. Bak bir tane daha varmış.
Heh.
Evet. Şimdi biz buradan nereden devam edeceğiz? Aşkım, bir beni bakar mısın bir bana? Bir sonraki programda arkadaşlar anladı şey yapacağız, tamam mı? Sen şimdi programı kapat. Biz devam edeceğiz. Hadi.
Bizi izlediği için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Ben de.
Tamam.